Hz. Süleyman aleyhisselam Gazze'de doğdu. Babası Hz. Davud aleyhisselam vefat ettiğinde 12-13 yaşlarındaydı. Babası gibi önce hükümdar, sonra da peygamber oldu. Beyt-i Makdis'i yani Mescid-i Aksa'yı 7 yılda inşa etti. Yemen'deki Sebe Mekilesi Belkıs ile evlendi. Kudüs'te vefat etti. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere tefsir, hadis, tarih ve Kısas-ı Enbiya kitaplarında bir hükümdar peygamber olarak Hz. Süleyman'dan ve onun üstün vasıflarından genişçe bahsedilmektedir. Kur'an'da 16 yerde ismi geçen Hz. Süleyman'ın Hz. Davut'un oğlu ve varisi olduğu, üstün kılındığı, şükreden, salih, hakim, anlayışlı bir kul olduğu bildirilmekte, keskin zekası, engin bilgisi ve hikmetiyle karmaşık meseleleri kolayca çözüme kavuşturma yeteneğinden de söz edilmiştir. Allah diğer peygamberler gibi Hz. Süleyman aleyhisselama da vahiyde bulunmuştur. Onu da diğerleri gibi doğru yola iletmiştir. Kur'an, Hz. Süleyman aleyhisselamın güzel bir kul olduğuna, daima Allah'a yöneldiğini, Allah katında büyük değeri ve güzel yeri bulunduğunu belirtmektedir. Hz. Süleyman aleyhisselam babasına varis oluşu ve babasının kendi yerine onu seçmesiyle ilgili çeşitli rivayetler nakledilmiştir. Allah Hz. Davud'a 13 soru göndermiş ve bu soruları oğlu Süleyman'a sormasını istemiş. Şayet bunları bilirse kendisinin yerine geçeceğini Hz. Davud'a bildirmiş. Hz. Süleyman aleyhisselam da soruların hepsinin doğru şekilde cevaplamıştır. Hz. Süleyman'a verilen nimetler ve onun üstünlükleri bağlamında Kur'an'da yer alan bilgilere göre Hz. Süleyman aleyhisselam, "Rabbim beni bağışla, bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Şüphesiz sen daima bağışta bulunansın" diye dua etmiştir. Bunun üzerine biz de istediği yere onun emriyle kolayca giden rüzgarı, bina kuran ve dalgıçlık yapan şeytanları, demir halkalarla bağlı diğer yaratıkları emrine verdik buyurulmuştur. Ve işte bu bizim bağışımızdır. İster ver, ister elinde tut ifadesiyle yetkinin tamamen kendisinde olduğunu belirtmiştir.
Hz. Süleyman'ın olayları değerlendirme ve problemleri çözme kabiliyeti babasından daha üstündür. Bunun Kur'an'da atıf yapılan bir örneği şöyle anlatılır. Bir koyun sürüsü geceleyin bir ekin tarlasına gidip zarara yol açar. Ekin sahibi ile sürü sahipleri arasındaki davada hakimlik yapan Hz. Davud ve Süleyman aleyhisselam farklı kararlar verir. Hz. Davud koyunların ekin sahibine tazminat olarak verilmesine hükmeder. Oğlu Hz. Süleyman ise şu hükme varır. Ekin tarlası sürü sahiplerine verilmeli. Onlar ziyandan önceki haline gelinceye kadar tarlanın bakımını üstlenmelidir. Koyunlar da tarla sahibine verilmeli. Tarlası eski bakımlı haline gelinceye kadar bu koyunların sütünden, yününden ve yavrularından yararlanılmalıdır. Hz. Davud oğlunun bu içtihadını beğenerek kendi görüşünden vazgeçer. Hz. Süleyman'ın emrine kasırga gibi esen rüzgar verilmiştir. Bu rüzgarın sabah gidişi bir ay, akşam dönüşü de bir ay sürmektedir. Bu ayetin tefsirinde doğruluğu tartışmalı olan çeşitli rivayetler nakledilmiştir. Bu rivayetlerde Hz. Süleyman'ın ahşaptan yapılmış bir platformunun bulunduğu, gezinti veya savaş halinde bütün malzemelerin bu platformda yüklendiği, yükleme işi bitinceye kadar rüzgara emir verdiği ve üzerinde istediği yere götürüldüğü nakledilir. Yahudi kaynaklarında da yer alan diğer bazı rivayetlere göre ise uçan halısının olduğu, bu halı ile yolculuk ettiği belirtilmiştir. Ayrıca Hz. Süleyman'a kuş dili öğretilmiştir. Kuşlardan meydana gelen ordusunda Hüdhüd'ü göremeyince soruşturmuş, mazeret beyan etmezse cezalandıracağını söylemiş, çok geçmeden Hüdhüd ortaya çıkarak Sebe diyarından haber getirmiştir. Kendisine başka hayvanların dili de öğretilmiştir. Hz. Süleyman ordusuyla birlikte Karınca Vadisi'ne geldiğinde bir karınca diğerlerini uyarmış ve Hz. Süleyman'ın ordusu tarafından ezilmemeleri için yuvalarına girmelerini istemiş. Bunu duyan Hz. Süleyman verdiği nimetler için Allah'a şükretmiştir.
Kur'an, Hz. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan ordulara sahip bulunduğunu, bu orduların hep birlikte sefere çıktığını, emrinde çalışan cinlerin Hz. Süleyman'a yüksek ve görkemli binalardan, heykellerden, havuzlar kadar geniş leğenlerden, sabit kazanlardan ne dilerse yaptıklarını, yine şeytanlar arasında onun için bina kuran, dalgıçlık eden ve başka işler görenlerin olduğunu da bildirmektedir. Hz. Süleyman, cinlerden ve insanlardan oluşan ordusu sayesinde hakimiyeti altına aldığı bölgeleri muhteşem bir saraydan yönetiyordu. Bu saray, dönemin en ileri tekniği kullanılarak üstün bir estetik anlayışla inşa edilmişti. Sarayda göz alıcı sanat eserleri ve görenleri hayran bırakan değerli eşyalar mevcuttu. Hz. Süleyman, Sebe Melikesine onu Müslüman olup Allah'a teslim olmaya davet eden bir mektup göndermişti. Melike, mektuba karşılık olarak Süleyman'a gönderdiği hediyelerin kendisine geri gelmesi üzerine Hz. Süleyman'ı sarayında ziyarete gitmiş ve orada kendi tahtıyla karşılaşınca kendisine gelen bir ilim yoluyla daha önce gerçeği görüp Müslüman olduğunu Hz. Süleyman'a söylemiştir. Çok tanrıcılık yanılgısı ile tek Allah'a teslim olma gerçeği arasındaki ilişkiye işaret eden bir diğer hadise, Hz. Süleyman'ın muhteşem sarayına girdiğinde Melike'nin zemini derin bir su sanması fakat kendisine bunun billur bir zemin olduğunun ifade edilmesidir. Hz. Süleyman'ın krallığının ihtişamının ve zenginliğinin bir kaynağı da bakır madeniydi. Kur'an'da erimiş bakır madeninin onun için sel gibi akıtıldığı belirtilmektedir. Fenikeli ustaların Hz. Süleyman için inşa ettikleri Etzion Geber Limanı'nda çağımızda gerçekleştirilen arkeolojik araştırmalar sonucunda ortaya çıkan bakır dökümhanesi bu gerçeği doğrulamaktadır. Hz. Süleyman'ın Araba Vadisi'nden çıkartıp işlettiği bakır madeni onun döneminde önemli bir ihraç ürünü olmuştur. Kur'an ayrıca Hz. Süleyman'ın atlara, özellikle yarış atlarına olan sevgisinden bahsetmiştir. Akşama doğru kendisine üç ayağının üzerinde durup bir ayağını tırnağının üzerine diken çalımlı ve safkan koşu atları sunulmuştu.
Süleyman, "Gerçekten ben mal sevgisini Rabbimi almak için istedim" dedi. Nihayet güneş battı. Onları tekrar bana getirin dedi. Bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya başladı diye buyurulmuştur. Bir rivayete göre Hz. Süleyman sefer hazırlığı esnasında malzemeleri kontrol etmiş, daha sonra atları incelemiş fakat bu uzun sürmüş ve ikindi namazı vakti geçmiştir. Duruma üzülen Hz. Süleyman atların kendisini zikirden alıkoyduğunu söyleyerek getirilmemelerini istemiş ve at sevgisini kalbinden tamamen atmak için onların bacaklarını ve boyunlarını kesmiştir. Diğer bir rivayete göre ise atları teftiş eden Hz. Süleyman onlara karşı olan sevgisinin yine Allah'ın emri ve rızası doğrultusunda olduğunu söylemiş ve koşarak toz bulutu arkasında kaybolan atların tekrar getirilmesini emretmiş, atların boyun ve bacaklarını sıvazlayarak sevmiştir. Kur'an'ın diğer bir ifadesine göre Hz. Süleyman tahtının üzerine bırakılan bir cesetle imtihan edilmiş ve ceset tekrar eski haline dönmüştür. Bu konuda İslam'ın peygamberlik anlayışıyla bağdaşmayan çelişkili pek çok rivayet nakledilmiştir. Bir rivayete göre tahta bırakılan ceset Süleyman'ın çocuğunun cesedidir. Süleyman'ın bir oğlu dünyaya gelmiş ve şeytanlar onu öldürmeyi planlayınca Hz. Süleyman tevekkül etmek yerine bir bulut vasıtasıyla çocuğu uzaklaştırmış. Bunun üzerine ceza olarak çocuğun cesedi taht üzerine bırakılmıştır. Diğer bir rivayete göre Süleyman aleyhisselam Allah yolunda savaşacak yiğit evlatlarının dünyaya gelmesi için eşleriyle birlikte olacağını söylemiş. Fakat inşallah demeyi unuttuğu için sakat bir oğlu olmuş, böylece beklentisi gerçekleşmemiştir. Bir diğer yoruma göre Süleyman aleyhisselam hastalıkla imtihan edilmiş, hastalık yüzünden çok zayıflayıp tahtında adeta ceset gibi görünmüş ve büyük bir felaket beklentisi içine girip bu kaygı ve korku yüzünden zayıflayıp adeta cesede dönmüştür. Kur'an'da yer alan bilgilere göre şeytanlar Hz. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında yanlış sözler ortaya atmışlar. Yahudiler de bu gerçek dışı şeyleri kabul etmişlerdir. Halbuki Hz. Süleyman kafir de olmamış, büyü de yapmamıştır. Asasına dayalı vaziyetteyken vefat etmiş ve emrinde çalışan cinler ancak ağaç kurdu asayı yiyip de Süleyman yere düşünce öldüğünü anlamışlardır.
Hz. Süleyman'ın 40 yıl saltanat sürdüğü ve 53 yaşında vefat ettiği nakledilir.